Merhaba arkadaşlar. Bugün sizleri dünyamızın en karanlık ve en gizemli köşesine götürüyorum. Okyanusların derinlikleri. Burası dev canavarların gizlendiği, kayıp uygarlıkların sırlarını sakladığı ve belki de uzaylıların bile izlerini taşıyan bir dünya. Şimdi konumuza geçelim. Atlantik Okyanusu'ndaki Bermuda Şeytan Üçgeni ile başlayalım. Burası uçakların ve gemilerin esrarengiz şekilde kaybolduğu lanetli bir bölge. En ünlü vaka 1945'teki Flight 19 vakasıdır. 5 ABD bombardıman uçağı rutin bir eğitim uçuşunda aniden kayboldu. Üstelik onları aramaya çıkan kurtarma uçağı da bir daha geri dönmedi. Hiçbir enkaz veya ceset bulunamadı. Peki bu nasıl mümkün olabilir? Bilim insanları bölgedeki metan gazı patlamalarından kaynaklanabileceğini söylüyor. Ama daha ilginç teoriler de var. Mesela buranın Atlantis'in enerji kaynağı olduğu iddiası. 1978'de Bimini Adası açıklarında bulunan Bimini Duvarı bazılarına göre bu kayıp uygarlığın kalıntısı. Hatta Edgar Cayce gibi ünlü medyumlar burada dev kristallerin hala aktif olduğunu ve teknolojiyi çökerttiğini öne sürüyor. Daha da çılgın bir teoriye göre Bermuda Üçgeni zamanda yolculuk yapılabilen bir geçit. Atlantis demişken, Platon'un binlerce yıl önce anlattığı bu uygarlık gerçek mi? 2011'de Azor Adaları açıklarında 600 metre derinde dev piramitler keşfedildi. Portekizli araştırmacılar bunların doğal oluşum olmadığını iddia ediyor. Hatta Google Earth'te görüntülenen sualtı şehirleri Atlantis'in izleri olabilir mi? Bir başka ilginç kanıt da Antikythera mekanizması. 1900'lerde bir batıkta bulunan bu antik cihaz astronomik hesaplar yapabiliyordu. Acaba Atlantis teknolojisinin bir kalıntısı mı? Tabii komplo teorisyenleri NASA'nın 1972'deki SEASAT uydusunun okyanus tabanındaki garip yapıları tespit ettiğini ama bu verileri gizlediğini söylüyor. Şimdi Pasifik Okyanusu'ndaki Mariana Çukuru'na dalalım. 11 kilometre derinliğiyle burası insanlığın ulaştığı en dipsiz nokta. 2019'da kaşif Victor Vescovo bu çukurun dibinde plastik bir torba bulduğunda herkes şok oldu. Ama asıl ilginç olan cam benzeri organizmalar ve dev mürekkep balıklarıyla karşılaşmasıydı. Peki 1997'de kaydedilen The Bloop sesini hatırlıyor musunuz?
Bu ultrasonik ses o kadar güçlüydü ki Antarktika'dan bile duyuldu. Bilim insanları buzul çatlaması dese de bazıları bunun Cthulhu benzeri bir canavar olduğuna inanıyor. 2020'de keşfedilen deniz kırlangıcı adlı balık 8000 metre derinlikte yaşıyor. Peki ya daha derinlerde basınca dayanıklı uzaylımsı yaşam formları saklanıyor olabilir mi? Derinlerde sadece canavarlar yok. USO'lar yani tanımlanamayan su altı nesneleri de var. 1963'te Porto Rico açıklarında bir denizaltı saatte 280 kilometre hızla hareket eden metalik bir disk gördü. Bu hız modern denizaltıların 3 katı hızında. Peki bu nesneler nereden geliyor? Bazıları Antarktika veya derin çukurlarda uzaylı üsleri olduğunu iddia ediyor. Norveç'in Hessdalen ışıkları da bu teoriyi destekliyor. 1980'lerden beri bir fiyortta görülen bu ışıklar suyun altından yükselip havada dans ediyor. Bilim hala açıklayamıyor. Hatta 1982'de Rusya'nın Baykal Gölü'nde dalgıçlar gümüş giysili, nefes alma ekipmanı olmayan insansı varlıklar gördüklerini iddia etti. Peki ya Megalodon? 20 metrelik bu dev köpek balığının soyu tükendi mi? 2013'te Discovery Channel'ın Megalodon The Monster Shark Lives belgeseli tüm dünyayı şaşırttı. Sahte olduğu anlaşılsa da gerçek kanıtlar da var. Mariana Çukuru'nda bulunan 10 santimetrelik bilinmeyen köpek balığı dişleri ve Avustralya'daki bir balinadaki 4 metrelik ısırık izleri. Hatta 3000 metre derinde keşfedilen Büyük Ağız adlı köpek balığı daha büyük türlerin olabileceğini düşündürüyor. Derinlerdeki sırlar bununla bitmiyor. 2011'de İsveçli dalgıçlar Baltık Denizi'nin tabanında Millennium Falcon'a benzeyen 70 metrelik metalik bir cisim buldu. Üzerindeki garip çizgiler ve yapı hala sır perdesi. Bir de 2022'de keşfedilen Doggerland var. Kuzey Denizi'ndeki bu batık uygarlık 8000 yıl önce Avrupa'yı İngiltere'ye bağlıyordu. Acaba okyanusların altında daha kaç kayıp medeniyet yatıyor? Okyanusların sadece %5'ini keşfedebildik. Geriye kalan %95'te neler saklı? Belki dev canavarlar, belki Atlantis'in teknolojisi, belki de uzaylıların üsleri. Sizce bu söylenenler doğru mu? Derin denizlerde neler var? Siz ne düşünüyorsunuz, yorumlara yazın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.